Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere uzunca bir süredir yeni video gelmiyordu. Şu an saat altıyı on geçiyor. Hatay'da Payas'tayız. Yaklaşık iki saattir sürüyorum Gaziantep'ten buraya kadar. Umarım verimli bir gün geçer. Olta atacağız bol bol. Balık tutmaya çalışacağız. Dün güzel bir dolunay gecesiydi. Bugün dolunayın ertesi günü. Bu akşam da burada kalmayı düşünüyorum. Decathlon'un Buchcraft çadırını kullanacağım. Bu çadıra baca çıkışı montajı yapmaya çalışacağım. Eğer başarılı olursam gece konaklayacağım çadır sobamla beraber. Güzel bir kamp videosu gelecek. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Bakalım. Aralıksız bir buçuk saattir olta atıyorum. Ama hiç vuruş yok. Silikon denedim. Bir tek karides denemedim. E, su üstü denedim. Dalarlı denedim. Vesaire vesaire. Tık yok. Yanımda inanılmaz tatlı bir şey var. Bak kameraya bak. Kameraya bakacak mısın? Evet, bayağı hazırlıklı gelmiştim. Böyle boy çizmesi, tulumu. Hani çok dalgalı deniz. Göbeğime kadar girmedim tabii ki ama dizlerimin üzerine kadar girip L R F ve spin çalıştım. Ama olmadı, bir vuruş bile alamadım. Bu gece burada kamp yapacağız. Payas sahildeki köpekler çok dost canlısı ama açlar yavrularım. O yüzden buraya yolunuz düşerse onlar için de bir şeyler getirmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz. Evet, saat on buçuk oldu. Biraz arabada düşünüp e, durum değerlendirmesi yaptıktan sonra gece burada kamp yapmaya karar verdim. Çadırı buraya kuracağım. Bu sağ tarafımda da araba park yeri var. Burada da spin L R F çalışırım. Yani sabah suyunda, bu akşam suyunda. Şimdi çadırı kuracağım. Öncelikle çadırı tanıtayım. Bu Decathlon'un Buchcraft çadırı iki buçuk üç kilo ağırlığında, inanılmaz hafif, zemini olmayan bir tepe çadır. Bunu bir arkadaşımda görmüştüm. Sonra da el koydum çadıra. Sağ olsun kırmadı beni. Ee, bu çadıra soba uygulaması yapacağız. Başlayalım. Evet, çadırı burada kuracağım. Çadırı kurarken de e, kamera kayıtta kalsın. Nasıl kurulduğunu da tarif ediyor olacağım. Decathlon'un mükemmel kazıkları. Bu kazıkları normalde Life Tent sobalı çadırım için almıştım ama e, burada da zemin biraz sert. E, alüminyum kazıklarla uğraşmak yerine direkt bunları kullanacağım.
Çadırın kumaşı inanılmaz ince ve naylon. Ee, yani sobayla nasıl olacak bilmiyorum. Ama umarım başarılı olur. Çünkü hava gerçekten gece çok soğuk. Sobasız kalınabilecek bir ortam yok. Evet, bu da direğimiz. Evet. İşte böyle. Şimdi iç kısmını ayarlayalım. Şu kapımızı güzelce. Allah, çok heyecanlandım. Çok güzel duruyor. Evet. Hadi size içeriği göstereyim. Bir yandan da orayı yapalım. Evet, içeride kendi kazıklarını kullanacağım. Kar eteklerini sabitlemek için. Kar eteklerini dışarıya doğru sabitledim. Ama biraz açıklık var. O gece muhtemelen beni bayağı rahatsız edecek. O yüzden kar eteklerinin kenarlarına sahilden büyük taşlar toplayıp taşlarla kapatacağım. Şimdi de şu gergilerini Geliyorum ki sert bir rüzgar çıkarsa sıkıntı yaşamayın. Beni en çok yoran sahilden gidip şu taşları alıp getirip dizmek oldu. Zeminsiz olduğu için biraz açıklık kalacak. O kadar olacak, yapacak bir şey yok. Yani çadırda çok detay düşünmüşler. Şuralardan gergi ipi bağlamak için yerler yapmışlar. Bir içinde gergi ipi var. İki tane havalandırması var. Güzel, beğendim. Hafif. Ee, içi de geniş. Ama her an yırtılacakmış gibi duruyor işte. Tek sıkıntısı o. Sobayı kurduktan sonra nasıl olacak acaba? Yani ee, soba çıkışı kullanacağız. Yanmaması için. Soba çıkışını monte ederken çadırı yırtmamamız lazım. Yani e, yürüyen bir yırtık oluşturmamamız lazım. Onun dışında manzara müthiş. Tam böyle denize doğru. Ee, biraz dinleneyim. Ondan sonra soba çıkışının montajını yapacağız. Ben de bilmiyorum, daha önce yapmadım. Ee, yapmak isteyenlere fikir oluşturacak şekilde anlatarak ve inceleyerek monte etmeye çalışacağım. Bakalım. Bu Nurgaz'ın ürünü. İki parçadan oluşuyor. Ve şu somun ve şu vida on on bir anahtarla sıkılıyor. on numara olması lazım anahtarın. Arabadan almıştım. Çantama koymuştum. Kullanacağınız bacanın çapına göre kesiyorsunuz, e, uygun olan çapı. Zannediyorum ki hiç kesme işlemi yapmadan benim sobamın bacası buna uyum sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bunu monte etmeden önce sobayı e, içeriye kurup tam olarak bunu nereye monte etmem gerektiğini ölçeceğim. O yüzden bu şimdilik burada dursun. Biz sobayı çıkartalım. Evet, iki tarafta havalandırma olduğu için havalandırmaların olduğu yerlere herhangi bir deformasyon uygulamak istemiyorum. Baca çıkışını buradan vereceğim. Bu arada bu turuncu halat da sonradan keşfettim. İdeal genişliği hesaplamak için yapılmış bir gergi e, olsa gerek diye düşündüm. E, bunu soba zarar vermesin diye çıkartacağım. Şimdi soba burada durduğu sürece ben tek kişilik yatağımı öbür tarafa kurabilirim. Bunda bir sıkıntı yok.
Amacım şuraya yapmaktı ama maalesef şuraya yapmak zorunda kalacağım. Çünkü iki baca daha çıktıktan sonra yetişmeyecek. Sobayı biraz daha bu tarafa alsak, bunu da tam şöyle ayarlasak galiba denk gelecek. Tamam, planı bozmuyoruz. Planı bozmadan bunu şu kısma monte edeceğiz. Şunun farkındayım. En ufak bir hatada çadır yanabilir. Gece çok üşüyebilirim. Çok kontrollü yakmam lazım. Çok harlarsam soba çok ısı veriyor. Bu da benim için muhtemelen problem olacaktır. Bu içerideki halka olacak. Diğeri de dışarıda kalacak. Şimdi içerideki halkanın yerini işaretleyip vidalar için delikler açmam lazım. Çok emanet tutturdum. Hemen hızlı hızlı vidaları geçirmek istiyorum. Evet, iki vidayı geçirdim. Onların hemen emaneten somunlarını sıkayım. İki tane on numara İngiliz anahtarının yapamayacağı hiçbir şey yok. Kamp mühendisi gururla sunar. Şimdi şöyle bütün vidalarımızı sağlam bir şekilde sıktık. Dışarıdan görünüşte şu şekilde. Su almayacağına inanıyorum. Çünkü e, malzeme ben sıktıkça, iki taraftan da sert bir şekilde sıktıkça resmen bütünleşti. Oldu sanki. Evet, gayet başarılı oldu. Ateşi çok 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 dikkatli, kontrollü şekilde yakarsak sıcacık uyuruz.
Her ihtimale karşı nurgaz ısıtıcı getirmiştim yanımda. Sanırım kullanmama gerek kalmayacak. Soba başarılı olursa drone'um. Bununla akşam üzeri e, güzel videolar kaydetmeyi planlıyorum. Çünkü bir önceki geldiğimizde Bengü olta atarken e, çok güzel bir gün batımı vardı burada Payas'ta. Gün batımı muhteşem. İşte mükemmel powerbank'ım. altmış bin miliamper e, kameramı şarj edecek, telefonumu şarj edecek, İhtiyaç olursa drone'u şarj edecek. Saat yedi çeyrek. Sobayı yakmam lazım. Hava bir hayli soğudu. Zaten hastayım. Ee, daha fazla üşütmeden bu geceyi geçirmeyi planlıyorum. Umarım soba ve çadır beni yarı yolda bırakmaz. Hep beraber göreceğiz. Şu şekilde şömine odunları da var ekstradan. Gece yatarken ağır ağır yansın, sıcak tutsun diye almıştım. Bu arada bir diğer korkum da çakmağın beni yarı yolda bırakması. Umarım bırakmaz. Başka çakmağım da yok. Ateş çubuğum da yok. Artık odunu oduna sürterek ateş yakmak zorunda kalırız. İşte o zaman tam buchcraft olur. İlk seferde biraz fazla besliyorum ki köz olsun. Sonrasında her seferinde yeniden yakmakla uğraşmayalım diye. Bu şekilde kamp yapmayı o kadar özlemişim ki. Zaman zaman soba çok yanmaya başlayınca altını kısıyorum. Evet, kahvemiz oldu. Ne durumdasın?
Evet, közümüz oldu. Bundan sonra üzerine yavaş yavaş besleye besleye ilerleyeceğiz. Tulumumu çıkardım. Serdim güzelce. Saatimi kurup yatacağım. Sabah güneş doğmadan kalkıp tekrar e, Spin L R F bakalım kısmetimizi arayacağız. Sabah ola hayrola. Evet, güzel bir pazar sabahından herkese merhaba tekrar. Ee, gece nasıl geçti? Gece çok bölük pörçük geçti ya. Çok kalabalık e, bir grup eğlenmeye geldi sahile. Onların gürültüsünden dolayı sürekli uyanmak zorunda kaldım. Üşümedim. Gayet sıcaktı. Sabah suyuna da çıktım ama maalesef hiçbir şey yok. Vuruş dahi yok. Bu yüzden çok büyük hayal kırıklığı yaşadım. Çok mutsuzum. Yani şöyle göstereyim. Tam takır yine kaldık. En azından size şu an denizde yürüyormuş hissi yaşatmak istiyorum ve susuyorum. Geldik çadırın içine. Şu an soba tam istediğim seviyede, köz seviyesinde. Şimdi neyimiz var? Soğanımız var. Büyük bir soğan. Bunun içine e, yumurta kırıp pişireceğiz. Patatesimiz var. Bunu da alüminyum folyo ile kaplayıp sobanın içine salacağız. Bu yavaş yavaş pişecek. Başlayalım şimdi soğanımızı oymaya. Şu kısmı kapak yapacağım. Evet, böyle böyle. Soğanı şu şekilde deldim. Şimdi yumurtamızı kıracağız. Sonra da bunu sobaya süreceğiz.
Evet, geldik bugünkü ya tarih yazacağız ya tarih olacağız aşamasına. Bakayım. Pişmiş. Şimdi seni nasıl alacağız oradan? Çinliler pirinç tanesini alıyor iki tane sopayla. Ben koca soğanı mı alamayacağım? Değil mi? Aa, efsane koktu. Şunun güzelliğine bakın ya. Evet. Şöyle. Soğanın aroması çok güzel işlemiş yumurtaya. Şimdi patatesi atıp sonra doğru oltayı alıp balığa. Şansımı tekrar deneyeceğim bir iki saat. Eğer daha da olmazsa zorlamanın manası yok. Zaten kimse alamadı.